Şimdi bizim başımıza bela olacağını iki bin yirmi iki yılındaki bir meclis toplantısında bağıra bağıra anlattığım bir mesele vardı. Bu balık çiftlikleri meselesi. Yine bu salondaydık ve bu salonda dedi ki bu balık çiftlikleri eğer realize edilirse ve otuz dört tane ruhsat verilmesi düşünüyordu bunlara. Şimdi yavaş yavaş verilmeye başlandı. Bu otuz dört tane balık çiftliği ruhsatı kentimizde altı yüz seksen bin insanın yaşayacağı foseptik kirliliğini yaratacak güçtedir diye bilim insanlarının yaptığı bir araştırmayı da anlatmıştım o zaman uzun uzun. Tekrar dönmek istemiyorum. Ee, neredeyse Mersin'in merkez nüfusunun yarısından fazlası insanın doğurduğu foseptik kirliliği neyse, kanalizasyon kirliliği neyse, şimdi Mersin'in sahillerinde ruhsatlandırılması düşünülen ve bir kısmı şimdi hali hazırda realize edilen mahkeme konusu oldu biliyorum. Bu çiftliklerin yaratacağı da kirlilik bu kadar. Üstelik de hiçbiri herhangi bir kurala uymadan bu işleri yapıyorlar. Bu dünyanın her yerinde var bu çiftliklerden, aslında çok yaygın bir şekilde de kullanılan bir şey. O ülkelerde kesinlikle böyle bir kirliliğe sebebiyet vermiyor bu. Ama biz bunu kanunda yazan şekilde ruhsatlandırmadığımız için, bunlara da göz yumduğumuz için, bu kurumları da siyasallaştırdığımız için bunlar bizim karşımıza en temel üretim alanları bile bir problem olarak çıkmaya devam ediyor. Balıkesir'de turizmi bozuyor diye ya da Bodrum'da turizmi bozuyor diye, Marmaris'te turizmi bozuyor diye çiftlikleri gönderirsiniz Mersin'e, Aydıncık'a, efendime söyleyeyim Tisan'a, Dana Adası'nın burnunun dibine ki orada dünya yüzünde en eski bilinen kalenin olduğu tarihi bir yerdir orası. Çevresinde gemi gezdirmezler. Normal başka bir ülkede olsa oraya normalde öyle gemiler belli bir hızın üzerindeki bir hızla çıkamazlar. Ama biz gelip onun burnunun dibine balık çiftliği koyuyoruz. Tekrar söylüyorum. Bu balık çiftliklerinin tamamı realize olursa Mersin'de yaşayan insanın ürettiği foseptik kadar foseptik üretecekler. Bu yaşanılmaz bir şey olacak arkadaşlar. Bu kent kirliliği açısından, deniz kirliliği açısından yaşanmaz bir şey olacak. Denizlerimizde zaten balık çok azaldı. Gerçek anlamdaki balık azaldı. Bunun tamamını artık yok eden bir şey olacak. Denizlerin kendisini tamamen yok eden bir şey haline gelecek.